Köpek geliyor ya. Bakmadan geç.
İznik Müşküle Köyü, Okçular mevki. 10 dönümlük bir tarlamız vardı. Onun yarısına müşküle üzümü bağ diktik.
Dursun abimiz bu verimli güzel topraklarımızda tekrardan müşküle üzümü canlandırmak için bir girişimde bulundu. Kendisiyle başlayalım.
Annemden öğrendiğim kadarıyla buralarda bağ olduğu söyledi. Ben de böyle bir şey denemek istedim. Müşküle üzümünü bu topraklara yeniden getirmek istedim. Bunun mücadelesini veriyoruz. Fakat pek de kolay olmadı. Sulama imkanı olmadığı için, bir de tarımda genç nüfusun istihdam edilmediği için yaklaşık 40 ile 60 yaş arası çiftçiler çalışıyor. Bundan da enerji şeysi ne kadar olabilir? İşte günde çalışma şeysi anca bu kadar şey yapabiliyoruz. Bizim burası boş tarlaydı. Biliyorsunuz köyde büyük çoğu tarla satıldı. El değiştirdi yabancılar tarafından. Şu an hiçbiri kullanılmıyor, atıl halde.
Evet.
Bizim çocuklar da satmak istedi buraya.
Evet.
<laughs> Ben aslında tarlayı satılmaktan kurtarmak için böyle bir iş yapmış oldum.
Evet.
3 yıl falan oldu. 3. yılı bu sene.
Direklerin hepsini daha tamamlayamadık. İşim fazla yoğun olduğu için biraz geç kaldı. Bir de kuraklıktan dolayı fazla su veremediğimizden fazla büyümedi. Ya, zordan çok biraz masraflı, gölden atma imkanı var. Bu da biraz zahmetli yani. Dağda ufak tefek sular var ama onlarla da iş görmüyor. Kuraklığa daha çok dayanıklı olduğu söylenildi müşküle üzümünün. Alternatif bir çeşit olarak düşündük. Ama işimizin yoğunluğundan çok fazla şey yapamadık, yani bakım yapamadık. Amacımız bunun bir örnek teşkil etmesi. Köyde bu işi yapmak isteyen arkadaşlar var. Onlara da bir cesaret vermek ama istiyoruz. Yani bazı şeyleri çözebilirseniz bu işin yürüyeceğini düşünüyoruz. Müşküle üzümünün burada coğrafi işareti olduğunu biliyoruz. Daha öncelerden yetiştiğini. Üzüm bu toprakları terk etti. Biz bu üzümü tekrar bu topraklara getirmeyi düşünüyoruz. Bu sene göle yakın olan bir yerime güneş paneli vurdurdum. 9 kW elektrik üretiyor. O panel sayısını yükselterek buraya su atmayı düşünüyor. Teknik bilgiye ihtiyacım var.
Mesafe burası ne kadar? Kaç kilometre?
Yaklaşık 2,5 kilometre falan var. Tam olarak da hesaplayamadım ama 2,5 kilometre gibi düşünüyorum. Yani seneye amacım buraya su atmak.
Ama 9 kW ile buraya su atma şansın.
9 kW ile buraya su atma şansım zor. İşte elimizden geldiğince şey yapmaya çalışıyoruz yani.
Tam
Bölgede boş tarla oldukça fazla. Bakılmadığından tamamen atıllaşmış. Buralara da çeşitli meyveler dikilebilir, üzüm dikilebilir. Yani böyle bir imkanımız var.
Bu çit çekilen yerler ne oluyor? Satılan yerler.
Bu satılan yer. Yabancılar aldı orayı.
Bu alanda boş tarlalar var. Bakılmayan. Belki de yıllardır uğranılmamış. Eğer böyle bir imkan olursa insanlar, kadınlar şu an İznik'e çalışmaya gidiyor. Bu tarlalarda çalışabilir. Kendi işini kendi görebilir. Böyle bir imkan var yani.